Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağım konu kısmi radüslerle yapılan işlemelerle ilgili olacak. Arkadaşlar geçenki dersimizde biliyorsunuz arka arkaya radüsler göstermiştik. Onlar arkadaşlar yarımşar dairelerin oluşuyordu. Yani yarım daire, yarım daire, yarım daire şeklinde. Arkadaşlar bugünkü anlatacağımız konu da yarım daire yerine kısmi daire. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kesişen yerler radüs merkezinin arkadaşlar dışında kalıyor. Burada geçenki anlattığımız videoda yarımşar daire olduğu için aynı eksen üzerinde, yani dairelerin orta ekseni üzerinde kesişim noktaları ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yalnız buradaki durum, kısmi dairedeki durum farklı. Burada bazı değerler verdik. Arkadaşlar bunların programını filan yazmayacağım. Sadece bunun mantığını göstermek istiyorum. Burada radüs otuz üç dedik. Dış çapı altmış altı dedik. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi A kenarı, B kenarı, C kenarı dedik. Buradaki eksen çizgisi buradaki dairesel çizgiden arkadaşlar gördüğünüz gibi on beş milimetre aşağıda. Yani e, dairenin merkezi on sekiz milimetre aşağıda oluyor. Yani bu merkezinde olsaydı burada olacaktı arkadaşlar. Yani daire merkezinin on sekiz milimetre altında olacak şekilde bu radüs kesişimleri oluşuyor arkadaşlar. Burada daireleri gösterdim. Burada gerçek profili gösterdim. Arkadaşlar burada radüsleri gösterdiğimiz zaman bu çap otuz altı olarak ayarladık. Buradaki otuz altının arkadaşlar kırk altı elli altı olması buradaki profildeki Z mesafelerini değiştirmez arkadaşlar. Sadece X'teki mesafeleri değiştirir. Bunu da söylemiş olalım. Yani burada otuz altı yerine kırk altı yapabiliriz, elli altı yapabiliriz. Burada Z mesafeleri etkilenmez arkadaşlar. Sadece X koordinatları etkilenir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada balık sırtı şeklinde bir radüs yaptık. Kısmi daire olacak şekilde. Yani geçenki videoda yarımşar daireydi. Burada kısmi daire. Neden kısmi daire diyoruz arkadaşlar? Bunları buradan sildiğimiz zaman Gördüğünüz gibi buradan bunu sildiğimiz zaman buradaki daire kısmi kalıyor arkadaşlar. Yani yüz seksen dereceden daha küçük bir açıda kalıyor. O yüzden kısmi daire kelimesini kullanıyoruz. Buradaki mantık gene arkadaşlar A, B, C kenarını vermişiz. Devamlı anlatıyoruz arkadaşlar Pisagor bağlantısından. Buradaki B değerini yirmi yedi nokta altı yüz elli dokuz bulduk. Biz iki B gerekiyordu bize. Çünkü biz yarısından aldık. iki B değerimiz de B'nin iki katı elli beş nokta üç yüz on yedi. Yani biz burada program yazmış olsak Z değerlerini iki B üzerinden yapacağız arkadaşlar. Ama bugün program yazımı yapmayacağız arkadaşlar. Yani bununla alakalı program yazımı da isterseniz ayrı bir videoda yaparız. Arkadaşlar buradaki diş dibi çapını, yani radüs boğum çapını burada altmış altının buradaki on beş bulmuştuk. on beşin dört katını alıyoruz arkadaşlar. Yani çünkü bir on beş burada var, bir on beş burada var yarıçapta. Bir de diğer yarıçapı var arkadaşlar. Bir iki adet on beş orada var. Bu durumda ne oluyor arkadaşlar? dört tane on beş oluyor. altmış altıdan dört tane on beşi çıkardığımız zaman bize çap altıyı veriyor. Yani buradaki boğum çapını, radüs boğum çapını altı veriyor. Yani bu mantık bu şekilde söylemiş olalım. Burada otuz altıdan başlıyor. Burada altmış altıya çıkıyor. Arkadaşlar tabii ki bu radüs işlemelerinde eğer şunların noktaları aynı yerdeyse ayrıyetten G üç satırında direkt Z yönünde yapabilirsiniz. Geçenki videoda anlattığımız gibi. Yani direkt buradan buraya Z vererek radüs yapabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada farkındaysanız bizim elli beş değerimiz ve şu iki B değerimiz radüs otuz üçün iki katı olan altmış altıdan küçük bir değer. Neden küçük bir değer? Onu da söylemiş olalım. Çünkü kısmi daire olduğu için. Arkadaşlar bunu bu videoyu özellikle dikkatli takip etmenizi istiyorum. Ben sizin yarımşar dairelik radüslerle kısmi dairenin oluşturduğu radüslerin mantığını anlamanızı isterim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani gerekiyorsa arkadaşlar bu videoyu birkaç defa izleyebilirsiniz. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.